Aha lan sen nereden? Çüş. Oha! Lan nasıl? Adam ölmüyor. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün velet sesiyle karşınızdayım. Yeni bir seri başlatmak istiyorum. Velet sesiyle gameplay arkadaşlar. Eğer bu beğenilirse bunun devamı gelecek. Like atıp da kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oo, sen ne yapıyorsun burada?
Enemy down.
Arkadaşlar bu serinin devamı için yorumlara belirtirsiniz. Serinin devamı gelsin veya gelmesin gibi. Lan sen ne yapıyorsun burada? Gel buraya gel, sen benden kaçamazsın. Veletten kimse kaçamaz oğlum.
Enemy down.
Senin arkadaşlar nerede? Bu da baydığımız adam. Arkadaşlar nerede oğlum? Şunu bir bitirelim. Silah yok, niye baydın, niye vurdun gibisinden konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü... Lan!
Enemy.
Sen ne yapıyorsun burada?
Enemy down.
Pusucu! Oğlum benim karşımda kimse pusamaz lan. Anlayın bunu artık. Hemen sen lootuna... Oo, adam dünyayı lootlamış ya. Daha yeni atladık oğlum. Aa vallahi adam var burada. Lan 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 lan.
Enemy.
Hadi. Sen bittin. Sen bittin. Al.
Enemy down.
İşte bu. Oğlum ben neyim be? Neyim ben ne? Tabancanın ne bir... Ay konuşamadım. Tamam tamam tamam, bir şey yok. Ben hiçbir şey değilim, tamam. Abi sen ne yapıyorsun? Biz bu adamla sabah da şimdi birbirimizi kovalarız ya. Aşağı atlıyor, gel yukarı çıkıyor. Psikopat.
Enemy.
Sen ne yapıyorsun burada?
Enemy down.
Seni gidi hınzır seni. Bak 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 bak. Lan sen nereden çıktın?
Enemy.
Sok kafanı içeri sok. Sok yoksa öleceksin bak, sok. Kaç çabuk kaç kaç burada arkadaşlarına bırak git. Ya da gel burada parti var, gel sen de katıl aramıza gel. Lan ne yaptı?
Enemy.
Ay sen nereden çıktın?
Enemy down.
<laughs> Tiplere bak ya oğlum siz ya. Çok tatlısınız. Affedin beni. Buradan botlar sıkıyor. Oğlum burada ben varken kimse sıkamaz lan. Burada bir tek benim mermimin sözü geçer lan. Bir tek benim kurşunum işler burada.
Enemy down.
Şu botlardan, hani botlar da racon kestik.
Enemy.
Yani botlar racon kesen tek insan olabilirim. Neyse olsun. Daha killerimiz de gelmedi. Şu killerimiz de ufak ufak gelmeye başlıyor. 5. Şunu da alayım 6. Al hadi. Aldım. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ne oluyor? Adam mı lan o? Yok.
Sabah da geziyoruz. Aa, sen ne yapıyorsun lan? Lan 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 yapma lan. Neredesin? Hadi spreyimin tadına bak.
Enemy down.
Abi mükemmel mükemmel. La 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 la. Onu da aldık arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde onu da aldık. Sadece tek başına galiba. Adam da zaten. Aa, sıkıyor lan. Adam da zaten yok diyecektim de. Hadi botumu alayım. Abi ya. S2 sıkıyor bota. Gerizekalı. Aptal. Bastılar vallahi. Oo, oradan da tank geliyor. Lan ne oluyor orada? Yukarıda da var baba. Oo, 3. Dünya Savaşı başlayacak arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Sen ne yapayım? Dur. Şimdi sen ölmeyi hak etmedin mi?
Enemy.
İmkansız. Yo yo yo. Oo, tank da bastı. Vallahi orada kıyamet kopacak. Oy, RPG'ler, M4'ler, S2'ler, VSS'ler, şular, bular. Her şey var orada.
Enemy.
Lan hadi lan ben de buradan. Ah be, bunu baysam yok mu? Arkadaşlar sakin olun. Turan taktiği yapacağız şimdi. Turan taktiğiyle hepsinin içinden geçeceğiz. Şöyle hemen kenardan kenardan gidelim. Kıskaç taktiği. Tank da orada. Oo, öldürün lan birbirinizi. Oğlum bak gelmeyeyim ha oraya. Gelirsem hepinizi öldürürüm bak. Sen ne yapıyorsun orada? Bak bak bak. Orada birisi izliyor bak. Bak.
Enemy. Enemy down.
Sen ayıp değil mi oradan izliyorsun? Arkadaşlarla da savaşıyor. Çok ayıp. Olacak iş değil ya. Abi MS'im de var bu arada. Sabah da MS'de oynuyorum. Sanki Kuzey Amerika oynuyoruz ya.
Enemy. Enemy down.
Ay bak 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 bir daha bir daha. Oğlum arabanın içinde resim var. Bana mı öyle geliyor? Tank boş değil galiba ama. Neyse biz şöyle bir eve basalım. Aha lan sen nereden?
Enemy.
Çüş. Oha! Lan nasıl? Adam ölmüyor Rıza baba. Şu kilimi çekmem lazım.
Enemy down.
Vallahi adam ölmüyor ama. Oğlum her yerden ayak sesi geliyor. Ha vallahi şu adam bir alayım. Güzel, onu aldım. Şunu da almam lazım. Hadi. Sen de öl.
Enemy down.
Tamam. Oo, solda adam varmış. Bomba atmış. Lan ne zaman bomba attı? Abi bombanın sesini duydum da bana geldiğini anlamadım. Abi çok kötü ya.
Enemy down.
Tiplere bak ya. Hepsi burada bayılmış ya. Neyse arkadaşlar, vatan sağ olsun. Videomuz buraya kadar. Dediğim gibi videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu seriyi beğendiyseniz yorumlarda kendinizi belirtin. Allah'a emanet olun.